Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Herobrine Chamber oynayacağız. Yanımda ee, senin ismin neydi?
Mehmet.
Mehmet. Mahmut değil yani, Mehmet. Ee, merhaba diyebilirsin konko.
Merhaba, adımı unuttu.
Ya o kardeşinle ism, şey e, sesi çok benziyor.
Hadi abi Ender Pearl atacağız.
Ee, bu da mini games, böyle tuhaf bir mini games, benim amele olduğum bir mini games. Uuu, ben de aynen.
Kazanamadı. Hayatında ilk defa bugün oynadı.
Üçüncüyüm. Hangisi? Kırmızı. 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 Oh, son dakikada geldim. O ben bunu da çok heyecan yapıyorum.
Sarı, sarı.
Şu renk olayı var ya. Ua.
Benim
Tak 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 tak. Sen benden misin?
yok değilim.
Vurdum. Ah! Ben kanka kaçıncıyım? Üçüncüyüm la. Ama sıralama aynı. İşte sıralama farklı, puan aynı. Bir tane adam. Aha P V P.
Hadi biz teamiz.
Temiz. Temiz. Dal dal dal.
Şu kız beni kesiyor.
Dalacağım dur ona. Oha! Adam biri bir koydu bana. Öleceğim ha.
Oo, kız beni kesti.
Öldüm.
Allah'ım.
Ben de öldüm. İkinciyim la ben.
Abi ben üçüncüye düşmüşüm. Bu ne ya?
Abi bir tane adam sanırım hacker kanka.
Bak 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 bak. Atar yapıyor. Bebeğe bak bebe.
<laughs> Hepsi hepsini aldım lan. Bu lan T N T orada da var lan olsun. Oak beyaz mı lan? Şu değil mi?
Hayır bu.
Lan kesemedim. Tamam kestim. Lan.
T N T'lerden kaç.
Kaçın T N T'den, ben burada rahatım. Aa! Değilim. Tam dibime düştü biliyor musun?
Önüne düşüyor adamın.
Tam dibime düştü. Son dakikada geldin lan sen.
Şöyle az da.
Aha.
Hadi.
Dalın dalın dalın. Bana vurma, bana vurma. Şu adamı gıcık gitti mi? Hayır. Düştü. Oha, bu kızdan nefret ettim biliyor musun? Kaçıncıyım?
Benim bu sefer teamiz.
Tamam. Uuu lan. Hepsini ben kestim neredeyse. Ben kaç puanım?
Yok lan.
yedi puanım lan ben. Lav mı?
Ben de altı.
Hasik. Bilmiyordum lava gideceğimizi. Zıplayamadım lan olsun. Surprise vurdu. Budur. Bu aynen.
Lan kesemedim.
Ben ikinci kesenim herhalde. Sen kaçıncısın?
Bilmiyorum.
İsmin ne ki sen?
Nadrikistan.
Hayır hayır hayır. Ha, ha. Uuu kestim birini. Kestim la.
Helal.
Ben bu kartopunda çok proyum ha. Ee, ikinciyim lan yine. Bu ne? Lan lava atlayacaktım yanlışlıkla. Öf olmadı be. Oha, <laughs> diamond diye düş. Aa pardon pardon.
Biz teamiz. Gel şunları.
Tamam. Ha salağı düşürdüm. Kızı düşürdüm. Şu beyazdan nefret ettim.
Aynen.
Aa mal düştü.
<laughs> Hayır yok, biz kapışmayalım.
Hadi ikimiz. Hadi ikimiz. Abi bence de.
<laughs> Sana güven olmaz.
<laughs> O yapmam yapmam. Biz şimdi timiz arkadaşlar yani. Love. Olur.
İlk önce ben atladım da. Apple yapacağım, Golden Apple.
Golden Apple.
Ulan nasıl yaptım?
<laughs> Ne yaptın?
Pantolon yaptım kendime.
Niye?
Şaka şaka.
<laughs> T N T.
Önüme düştü lan T N T.
What the fuck? Aa bir şey olmadı. Oley.
Aha.
Aa, yanıma. Ya. Ya nefret ediyorum bundan.
Aynen.
Aha. Sumo. Şeyiz kanka, timiz.
Evet şu kızı at, şu kızı at.
Lan şu beyaz don şeyli tişört. Yeah! O adam beni bu uçurmuş var ya.
Aha aşağı düştüm lan.
Harbi mi? Kıza vuruyor mu?
Allah.
Ah! Oha!
Kız ilk ben düşürdüm kızı.
Kız mi? Ananı. Hayır! Ya ama yine de iyiydik.
<laughs>
<laughs> Aa birinciyim lan ben.
Helal.
Bir şey diyeceğim ama sakın gülme.
Niye?
Hayatımda ilk defa birinci oluş. Şaka yaptım. İkinci oluşum. Çünkü daha ben de yeniyim oğlum bunda. Fazla da oynayamadım kanka. Bir tane arkadaş premium hesap verdi. Tabi premium hesabım yoktu. O da geçici lan attığım yere var ya. O da geçiciydi kanka. Bir kere oynadım bıraktım sonra premium hesap yok ya. Öyle.
Sen şu an yerin içindesin.
Şey ya o black kanka.
Evet kanka.
Na na. Bir an F beşten kendime baktım. Ah! Timiz timiz. Hayır. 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 Tamam sorun yok.
Beni düşürdün. Tim izliyorsun, beni düşürüyorsun.
Yok abi bunda tim olmak imkansız. Çünkü biraz da şans işi.
Abi.
Aa o adam benden hızlı gidiyor.
<laughs> Adam senden hızlı gitmiyor. Herkes eşit gidiyor.
Hadi be bitsin artık. Aha. Aa düşüyor. Ah! Kafamı düşecek. Kaf La, dibime girdin diye. <laughs> Abi. Ah. Lan. Lan. Ya üstüme düştü. Hadi kazanırsın sen.
Aha da kazandım valla.
Ya en sevmediğim hello sen beni düşürdün. <laughs> İkimiz karşı karşıya geçtik kanka. Aa, adam beni alıyor ha. Şu diamond bilmem ne var ya o pro. Senin kapıştığın şu.
Allah.
Onu al Allah'ım. What the fuck? Love olur. Ya, na, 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 na. Hangi aç? Oakwood. Şu. Aynen. Lan! Yanlış şeyi kestim lan olsun.
Evet.
Aa adam bana fark açtı on dokuz puan.
<laughs>
on sekiz puan. Turuncu turuncu turuncu. Aha. Geçtim. Geçtim. Tamam.
Son anda geçtim.
İyi yeşil.
Ana üçüncü oldum lan.
İkimiz kazandık. Yok.
Oley! <laughs>
Hey hey ben kazandım.
İkimiz kazandık oğlum. İkimiz de aynı puanız.
Hayır.
Hayır. Hasiktir. Hayır.
<laughs> Hadi videoyu bitir.
Helal olsun var ya. Helal olsun.
Hadi videoyu bitir.
Bir öleyim de sonra. Bir daha girek lan.
Bay bay. Abi yok bir yer yeter.
Abi kısa oldu ama video.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Ee, arkadaşlar bu bölüm burada bitsin. Abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.